Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kızılay'dayız. Türk Kızılay'ımıza yardım olsun. Kan bağışlayacağız. Aynı şekilde Kübra da burada. Sizler de kan bağışlayın. Hayat bulsun insanlar. Biz formları dolduralım şöyle. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz büyük ihtimal. Kamerayı şöyle koyayım. Yani siz izleyin. Yetişiriz biz size. Evet. Kübra aç kapı yap yapalım daha yok Kübra verdi. Kübra kanını verdi. Kübra'dan sonra ben verdim tabi, burada da bir ufak bir şey oldu. Bunu çıkışta anlatırız. Şu anda gördüğünüz bir şeydi. Böyle. Kübra iyi misin? Kübra iyiymiş. Neyse. Şu anda çekim yapmak yasak, izin vermediler. <laughs> Çıkışta görüşürüz. Bu da korsan çekimi yapıyor zaten. Tabii ki. <laughs> Evet dostlar, kanımızı verdik. Kübra da yanında. Şöyle size çevireyim. Ölmedik, yaşıyorsun. Kan verin arkadaşlar bak. Bir tüp kan 3 tane cana şey oluyormuş. İyi geliyormuş. 3 tane hayat kurtarıyormuş. Kızılay'ı destekliyoruz. Çıkışta görüşürüz. Çekim yasak içeride.
Evet dostlar, Kübra'yı da görüyorsunuz.
Evet.
Kendine yeni geldi. Sarhoş geziyordu ortalıkta. Damardan aldı. Damardan almak nasıl bir duygu?
Damardan verdim aşkım.
Evet, damardan vermiş, kan vermiş. Evet arkadaşlar, Kızılay'a kanlarımızı bağışlayalım, hayat kurtaralım. Ve bu güzel bir şey. Hem sağlığımız için hem de diğer insanlar için. Hani içeride çekim yapmak yasaktı. Biz de dışarıda çekim yapıyoruz. Şu anda kolumda gördüğünüz gibi. Seninki duruyor mu?
Duruyor.
Kübra'da gördüğünüz gibi kolumda. Yani içeride tansiyon düşenler oldu. Sonra da bana çok yakındı. Şansa ben kurtardım. <laughs> Kafasını vuracaktı. Eğer videoya denk gelirse de geçmiş olsun kardeşim. Kendine dikkat et. Kendini iyi hissetmediğin süreçte ayağa kalkma. Seviyorum seni.
Erkekler için her 3 ayda bir, kadınlar için her 4 ayda bir mutlaka kan bağışında bulunalım.
Evet, bu arada benim kanım çok fazlaymış. Dedim bir tur daha vereyim, kabul etmedi. <laughs> Neyse, şaka maka bir kenara. Kızılay'a kanlarımızı bağışlayalım. Hayat kurtaralım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.